Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta ödülleri maxlayacağız. Bir de yetmezse şey yapacağız. Rico'yu maxlayacağım. Çünkü maxlamışım. İnternet birazcık çekiyor. 100 like gelirse çok sevinirim. Ya öldük ya. Oğlum baştan öldük. İnternet çekmiyor. Bak ya şansa. B, B, D, B, D, B, D, B, D, C, B, T. A, B, I, A, I, A, I, U, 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 U. Yapabilir miyim? Ha, olmuyor mu? Hadi. Yo, yes be yaptım. Gel lan. No, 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 no. Evet. Sinirlendim ben. Hadi kazandık. Ve kutumuzu açalım. Bismillah. Dedik ve süper çıktı. Ya. Bu arada ben hesap kötü yani. Oynamış mı demiyorum çünkü oynadım. <laughs> Oh my god arkadaşlar. Jolt. Jolt ya. Hepsi Jolt C, B, P, P, P. Nasıl? Ah, kupada aşağıda mı?
Allah düştü. Ama bir sefer saat. Yatak, çünkü ataktayım. Bunu almayacağım. Bu nadir ama almayın. Çünkü elmasınız biter. Varsa tabii. Bana ben bakın buna istiyorum. Evet, çünkü sonra bu var. Aa, bu başkasıymış. Neyse hadi. Allah şey oynayalım. Rico. <coughs> Evet. Olursa Roblox videosu çekeceğim. Yani olursa tabii. Çünkü video için izin yok. Neden böyle oldu ben de anlamadım. Ve kutumuzu kıralım. Bas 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 bas. Rico güçlü de ben oynayamıyorum. İnternet çekmiyor. Bu arada o yüzden ben yoksa çok iyi oynarım. Ben çok iyi oynarım. Al sütü. Kaçamazsın. Suyla falan ilerliyor. Lan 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 Frank. Lan Frank. Lan. Adamı bak. Cin. Allah, ultimiz gelmiş. Pardon. Ulti ne ya? Hiper şarj. Ne var? Emzi var değil mi? Emzi sanırım. Çünkü Emzi. Ben senden bir ultimi doldurabilir miyim? Öldük amına. Ya arkadaşlar ben 8'i efsaneleri geldi. Açtım, içinden neler geldi söyleyeyim ama başkasında tabi. Buradan değil. Bu hesaplardan değil bu arada. Ben açtım, içinden şey geldi. Nece? Oldu. Biraz ses gelebilir. Amına koyayım, ne yapıyorsunuz? Boş ver. Anladım. 30 elmas gitti geri 23 mü elması kadar kaç kalsa Allah. Cüce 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 cüce. Evet. Yenilsem bilmiyorum. Gel lan bak buradayım.
Evet arkadaşlar, bu abim birazcık ineğe dönüştü. Kendisi bir inek. Abim ineğe dönüştü birazcık. Arkadaşlar, size ben bir şey diyeceğim. Bu arada abimin Roblox'ta Robux'u var. 5 lira. Nasıl yaptıysa gittiler Roblox'ta ona Robux şeyi, Robux verdiler. Tamam mı? Abime 5 Robux verdi. Ya bana niye gelmiyor? Bana niye vermiyorlar? Bana da versinler ya. Arkadaşlar, yorumlara adınızı yazarsanız ben de arkadaş olabiliriz Roblox'ta olanlar. Ben niye Brawl Stars'ta bunu diyorum? Neyse. Ya Süper Ender, peşimi bırak piç Süper Ender. Hadi ya. Çık. Çık hadi. Allah, bir şey aç. Arkadaşlar, özür dilerim açıldığı için. Hatta video gerekirse en baştan başlatalım. Ama yapacağım. Po. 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 Amına pop. Oğlum kim o? Haydi lan şunu. Amına koyayım. Aa. Abi ne küfür etmeye başladı piç. Mesela da 200 krediler. Açalım amına koyayım. Pipi kiviler dedik. Epic, ben senin dediğini sikim. Neyse, hadi uyuyalım. İpucu, ipucu, pipi, pipi. Arkadaşlar, bu arada ben bu videoyu kısa videoda paylaşmayacağım. Ben de bilmiyorum hangisini olursa artık. Kendisi paylaş. Bu arada ben nasıl böyle video çekiyorum diye sorabilirsiniz. Çünkü bir tane uygulama var. Ben video çekmeyeceğim. Çıkıyorum ya. Ben de bilmiyorum. Rastgele deyin ki edit de var. Edit. Zehri oldum amına koyayım. Bak, edit şey diye bir şey var. Ondan da yapabilirsiniz. Yani. Amına koyayım, ben niye recoil alıyorum ya? Neyse hadi.
Ne korkuyorsun? Watch out, watch out, watch out. Neyse. Şaka mı? Headshot? Headshot ne oldu? Öyle ne oldu ya? Evet arkadaşlar, 100 like gelirse ve ya abim ne diyor ya? Pis bir şeyler diyor. Arkadaşlar evet. Bakın ulti kullanacağım bunu. Ha, oğlum ölüyor sandım. Amına koyayım ölmesin ha. Geberin lan. Pis kutular. Hadi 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 mak mak. Nasıl öldü? Z piç piç Z sen beni öldüremezsin. Mems geldi arkadaşlar. En sevmediğim karakter piç. Çok piç. Öldürdüm piç ya ha. Amına kodumu seni. Piu piu he he piu piu. Geber lan piç.
Selfie time.
Amına koyayım küçücük bir canı var bir de öleceksin ya. Sen ne buraya katılın piç. Şimdi sen beni mi öldüreceksin? Oğlum ulti bile kullanmadım lan. Oha bir sürü golem var. Golem. Golem var. Ya amına koyacağım ha epic. Piç ya. Evet. Çok şey Jackie ve şey seçin ne diyor? Jackie. Arkadaşlar burada Daryl dayı. Daryl o nasıl bir şey? Yeşil. Allah telefon. Oha video 15 saat mi var oldu? Ya yine mi açıldı piç ya? Arkadaşlar. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Evet, video bug'a girdiği için yani evet. Maalesef videomuzun sonuna geliyoruz. Ay görüşürüz ve bay bay, kendinize iyi bakın. PPK videosu.